Merhaba değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kürt Özgürlük Hareketi yani P K K yeni bir adım attı ve Zap'taki gerilla güçlerini Zap alanında geri çektiklerini, başka bir alana taşıdıklarını aktardı. Bu da Türkiye'deki barış sürecine ivme kazandırmak, katkı sunmak amacıyla atılan yeni bir adım olarak duyuruldu. Evet, duyuruda çatışma riski bulunan bölgelerde gerilla güçlerini geri çektiği aktarıldı. Bu önemli bir adım. Üçüncü adım sayabiliriz. İlk adımda biliyorsunuz örgüt kendini feshetmişti. Daha sonra silahlarını bıraktığını açıklamıştı ve bir Türkiye'den gruplar geri çekilmişti. Şimdi Türkiye sınırlarındaki Zap bölgesindeki bütün gerilla güçlerini o çatışma alanlarında herhangi bir çatışmanın, çatışma riskinin ortaya çıkmaması için o alandan geri çektiklerini duyurdu. Bu önemli bir gelişme elbette ki Türkiye'de hali hazırda devam eden, beğensek de beğenmesek de atılmayan adımlar olmasına rağmen Kürtler tarafından özellikle adım üstüne adım atılmaya devam ediyor. Bu adımda barış sürecine yeni ivme kazandıracak ve meclisin, meclis komisyonunun hazırlıklarına hız vereceği bilgisi var. Bütün detayları elbette ki akşamki bültende YouTube'da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.